Merhaba, biz Baran'la şimdi eşleştirme oyunu oynayacağız. Anneciğim, Nil'in gölgesi nerede?
Burada.
Peki ördeğin gölgesi nerede?
Burada.
Evet, Mert'in gölgesi nerede?
Burada.
Balığın gölgesi nerede?
Burada.
Şimdi bir daha soruyorum. Nil'in gölgesi nerede?
Burada.
Mert'in gölgesi nerede?
Burada.
Ördeğin gölgesi nerede?
Burada.
Balığın gölgesi nerede?
Burada.
Peki bu sayfaya geçelim şimdi.
Evi gösterelim, evi gösterelim.
Tamam, evi gösterelim. Evi de aç.
Anne, anne çizdi anneanne.
İşte burada Baran'la boyama yaptık. Anneannesiyle boyadı Baran. Çok güzel. Peki bu ne anneciğim? Bu ne?
Cumartesi sasını.
Ne yaptınız Mert'in saçını? Hangi renk boyadınız?
Mavi, pembe.
Pembe boyadınız. Peki evi hangi renk boyadınız?
Pembe boyadığımız kapısında.
Kapısını pembe boyadınız. Duvarlarını hangi renk boyadınız evin?
Anne boyadı.
Anneanne boyadı. Pembe, maviye boyamış sanki, değil mi? Mavi.
Bizim.
Evet. Evet. Cat. Evet. Kedinin İngilizcesi cat.
Şimdi Lilim kedisi nerede burada?
Tamam. Nil'in gölgesini soruyorum tekrar. Nil'in gölgesi nerede?
Burada.
Mert'in gölgesi nerede?
Burada.
Balığın gölgesi nerede?
Burada.
Ördeğin gölgesi nerede?
Burada.
Peki şimdi ben sana bu renkleri soracağım. Sen de cevap vereceksin, tamam mı? Bu hangi renk?
Yeşil.
Bu hangi renk?
Mor.
Bu hangi renk?
Mavi.
Bu?
Güneş.
Bu?
Pembe.
İngilizcelerini sorayım bir de. Bunun İngilizcesi ne?
Eve göstereceğim sana.
Tamam, evi göster, tamam.
Bakar mısın eve?
Evet, ev çok güzel boyanmış.
Bazen evi.
Mert'in evi, evet. Sevimli dostlar Mert'in evi değil mi?
Oraya gel. Neyse sen de eve git.
Eve gidelim. Biz zaten evimizdeyiz.
Buraya gel bak evi boyası.
Hayır, orada sadece boyama yapabiliriz. Hadi bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz de. Görüşürüz.
Come here.
Kendine iyi bak.